İmam Ebu Hanife 699-67 Hanefi mezhebinin kurucusu ve İslam hukukunun en büyük alimlerinden biridir. Asıl adı Nu'man bin Sabit olup, günümüzde Irak sınırları içinde yer alan Küfe şehrinde doğmuştur. Kısaca hayatı, doğumu ve eğitimi. 699 yılında Küfe'de doğdu. Genç yaşta ticaretle ilgilendi. Ancak ilme olan ilgisi nedeniyle fıkıh öğrenmeye başladı. Hammad bin Ebi Süleyman gibi büyük alimlerden ders aldı. İlmi çalışmaları, akılcı ve mantıksal düşünceyi ön planda tutarak kıyas ve içtihada dayalı bir fıkıh anlayışı geliştirdi. Hanefi mezhebinin temellerini attı. Zindana atılması. Abbasi halifesi Ebu Cafer el-Mansur, onu kadı, hakim olarak atamak istedi ancak kabul etmeyince zindana attırdı. Orada ağır işkenceler gördü. Vefatı 767 yılında Bağdat'ta vefat etti ve oraya defnedildi. Ebu Hanife, Rey ekolü olarak bilinen akılcı fıkıh anlayışının öncülerindendir. Mezhebi günümüzde Türkiye, Orta Asya, Pakistan ve Hindistan gibi bölgelerde yaygın olarak benimsenmiştir. İmam Malik bin Enes 711-95, İslam dünyasının önde gelen fakihlerinden ve dört büyük mezhepten biri olan Maliki mezhebinin kurucusudur. Medine'de doğmuş ve ömrünü büyük ölçüde burada geçirmiştir. Doğumu ve eğitimi 8. yüzyılın başlarında Medine'de doğdu. Küçük yaşlardan itibaren hadis ve fıkıh ilmiyle ilgilendi. Nafi ve İbn-i Şihab ez-Zühri gibi büyük alimlerden ders aldı. İlmi çalışmaları, Medine'de kurduğu ders halkalarında yüzlerce öğrenci yetiştirdi. Fıkıh ve hadis alanında en önemli eseri El-Muvatta adlı hadis ve fıkıh kitabıdır. Mezhebinin oluşumu, onun görüşleri zamanla sistemleşerek Maliki mezhebinin temelini oluşturdu. Bu mezhep özellikle Kuzey Afrika, Endülüs ve Sudan gibi bölgelerde yaygın hale geldi. Vefatı 795 yılında Medine'de vefat etti ve Cennetül Baki mezarlığına defnedildi. İmam Malik, Medine ehlinin uygulaması sünnettir anlayışıyla fıkıh görüşlerini oluşturmuş ve hadis ile ameli uygulamalara büyük önem vermiştir. İmam Şafii 767-20, Şafii mezhebinin kurucusu ve İslam hukukunun en büyük alimlerinden biridir. Asıl adı Muhammed bin İdris olup Gazze'de, Filistin doğmuştur. Kısaca hayatı, doğumu ve eğitimi 767 yılında Gazze'de doğdu. Küçük yaşta babasını kaybedince annesiyle birlikte Mekke'ye taşındı. Genç yaşta hadis ve fıkıh ilmiyle ilgilendi. İmam Malik ve Muhammed bin Hasan gibi büyük alimlerden ders aldı. İlmi çalışmaları, fıkıhta hadis ve içtihadı dengeleyen bir yöntem geliştirdi. Er-Risale adlı eseri, İslam hukuk metodolojisi, usulü fıkıh alanında yazılmış ilk kitaptır. Mezhebinin oluşumu, Medine, Bağdat ve Mısır'da ilmi faaliyetlerde bulundu. Hanefi ve Maliki mezheplerinden de faydalanarak kendine özgü bir fıkıh anlayışı oluşturdu. Mezhebi özellikle Mısır, Endonezya, Malezya, Somali ve Şam bölgelerinde yayılmıştır. Vefatı 820 yılında Mısır'da vefat etti ve Kahire'de defnedildi. İmam Şafii, hadis ve sünneti fıkhın temel kaynağı kabul eden bir anlayış benimsemiş ve orta yolu temsil eden bir hukuk ekolü kurmuştur. İmam Ahmed bin Hanbel 788-5, Hanbeli mezhebinin kurucusu ve hadis alanında büyük otorite kabul edilen bir İslam alimidir. Kısaca hayatı, doğumu ve eğitimi. 780 yılında Bağdat'ta doğdu. Küçük yaşta babasını kaybetti. Hadis ve fıkıh ilmini öğrenmek için Hicaz, Yemen, Şam ve Irak gibi bölgelere seyahat etti. İmam Şafii'den ders aldı. İlmi çalışmaları, hadisleri toplamaya büyük önem verdi. Müsned adlı eseri, 40 binden fazla hadis içeren en önemli hadis kaynaklarından biridir. Mezhebinin oluşumu fıkıhta Kur'an ve sünneti esas alan bir yaklaşımı benimsedi. Rey ve kıyas yöntemlerine daha mesafeli yaklaştı. Mezhebi özellikle Suudi Arabistan, Katar ve bazı diğer körfez ülkelerinde yayılmıştır. Zindana atılması, Abbasi halifesi Me'mun, Kur'an'ın yaratılmış olduğunu kabul etmesini istedi ancak reddettiği için işkence gördü ve zindana atıldı. Vefatı 855 yılında Bağdat'ta vefat etti. İmam Ahmed bin Hanbel, sünnete sıkı bağlılığı ve hadis ilmine olan katkılarıyla tanınmış, İslam dünyasında büyük saygı görmüştür.